بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Rabbena zidna ilmen ve elhikna bis salihin. Amin. Aziz izleyenlerimiz, Şeyh Abdullah Siracettin Kuddise Sirruh'un Manzume-i Beykuniye şerhinden okumalarımızı yapıyorduk. El-Faslu Thani kısmından bazı mustalah kelimelerin açıklamalarına girmiştik. İlk derslerimizde senet, muhric, muharric, mahreç gibi bazı kelimelerin manalarını gördük. Muhaddislerin tabakalarını gördük. El-Hadis-i Nebevi, yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarılan hadis-i şerifleri gördük. Bir de El-Hadis-i Kudsi, Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize ulaştırılan Kur'an-ı Kerim olmayan bazı sözlerinin tanımını yapmıştık. Şimdi inşallah onların aralarındaki farkları okuyacağız. El farku beynel hadisil kutsi vel Kur'anil Kerim başlığından itibaren devam ediyoruz. Buyurun.
El farku beynel hadisil kutsi vel Kur'anil Kerim. Kâlel allâmetu İbn Hacer el-Heytemiyyü fi şerhihi ala Erba'in nebevi rahmetullahi teala aleyh.
Rahimahullah Teala.
Alamet İbn Hacer el-Heytemi rahmetullahi 974'te vefat etmiştir.
Evet, burada ince bir noktamız var. İbn Hacer dediğimiz zaman iki tane büyük zat var. Bir tanesi İbn Hacer el-Askalani Kuddise kaç senesinde vefat etmişti?
852.
Hicri 852 senesinde irtihal etmişti. Ondan sonra bir İbn Hacer Rahimullah daha var ki biz onun sözünü okuyacağız. O da Hicri 974'te irtihal etmiş.
Evet, İbn Hacer Heytemi rahmetullahi teala aleyh Erba'in Nebevi üzerine yazdığı bir şerhte şöyle buyurdu. E'lem ennel kelamel mudafe ilallahi teala aksamuhu thalathatun. Muhakkak ki Allah-u Teala'ya dayanılan kelam üç kısımdır.
Üç kısımdır.
Evveluha ve huve eşrafuha el Kur'anul Kerim. O üç kısımdan ilki ki bu da en şereflisidir. Bu da Kur'an-ı Kerim'dir. Litemeyyüzihi anil bakiyeti ey bakiyeti eksamil kelamil mudafi ilahi Teala. Ve Kur'an-ı Kerim'de diğer o iki kısımdan yani temeyyüz için yani temeyyüz eder.
Temeyyüz eder.
Bi icazihi min evcihin, o da birçok vecihle yani icaz olmakla temeyyüz eder.
Olmasıyla temeyyüz eder. Temeyyüz dediğimiz şey üstün özellikleriyle diğerlerinden ayrılmak demek. Birçok i'caz vecihi vardır mucize yönünden ve insanları aciz bırakma, mahlukatı aciz bırakma yönünden diğer kitaplardan ve diğer Allah Azze ve Celle izafe edilen kelamlardan temeyyüz eder demiştik. Vahiye kevnuhu mucizeten.
Ve hiye kevnuhum mu'cizeten bakiyeten ala memerrid dehri. O da bütün zamanda yani kalıcı bir mucize olmasıdır yani Kur'an-ı Kerim.
Zaman boyunca kalıcı bir mucize olması,
Mahfuzeten minet taghyiri ve tebdili ve tabii ki değişmekten de korunmuş olmasıdır.
korunmuş Allah Azze ve Celle tarafından bizzat bunun söylenilmesi,
Ve bi hurmeti messihi lil muhdisi ve yani abdestsiz kimsenin de Kur'an-ı Kerim dokunması haram olması.
Haram olması.
Ve tilavetihi li nahvil cunubi ve cunup bir kimsenin de Kur'an-ı Kerim'e tilavet etmesinin haram olması.
Velev bir ayet dahi olsa
Ve rivayetihi bil ma'na ve Kur'an-ı Kerim'den manaca yani rivayet edilmesinin haram olması.
haram olması. Rivaye bil lafız, rivaye bil mana şeklinde iki tane rivayet türümüz var. Rivaye bil lafz dediğimiz zaman lafızların birebir tutması, tabiri caizse noktası virgülüne kadar dikkat edilerek rivayet edilmesi demek. Aynı zamanda burada mana da dolayısıyla sabit olmuş oluyor. Rivaye bil mana dediğimiz zaman lafızlarda değişiklik olabiliyor. Aynı hadiseyi farklı lafızlarla anlatmak söz konusu olabiliyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da bu yok. Kur'an-ı Azimüşşan'ın mana rivayeti caiz değildir. Ve bi ta'ayyunihi fis-salati
Ve bi ta'yunihi fis salati ve Kur'an-ı Kerim'de namaza yani has olmuştur.
has olmuştur. Namazda başka bir şey okunmaz. Tevrat'tan bir kısım okunmaz mesela.
Ve bi tesmiyetihi Kur'anen ve Kur'an-ı Kerim diye isimlendirildi.
Evet.
Ve bi enne kulle harf minhu bi aşri hasenatin ve Kur'an-ı Kerim'de her harf 10 hasene olması.
10 hasene vardır.
10 hasene vardır.
İbn Abbas radıyallahu teala anhuma'dan ve birçok sahabe-i kiramdan rivayet edilen hadis-i şerifler var bu hususta. Ve bi imtinai beynihi
Ve bi imtinai bey'ihi fi rivayetin inde Ahmed'e ve kerahetin indena ey eşşafiyeti rahmetullahi aleyhim.
rahmetullahi teala aleyhim
Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhim indinde Kur'an-ı Kerim'i yani satmak mumtaniyettir, yani caiz değildir.
caiz değildir.
Ama yani Şafilerin indinde kerahatle beraber satılmak var.
Caiz olduğunu söylemişler.
Caiz.
Ve bi tesmiyetil cümleti minhu
Ve bi tesmiyetil cümleti minhu ayeten ve sureten ve her cümlesi de sure ve ayet diye isimlendirildi.
diye isimlendirilir. Bu özellikler ve gayruhu çok güzel bir şekilde toparlıyor. Diyor ki ey gayrul Kur'anil Kerimi
Ve gayruhu ey gayrul Kur'anil Kerimi min bakiyetil kutubi vel ahadithil kutsiyeti la yethbutu leha şey'un min zalike. Yani Kur'an-ı Kerim dışındaki olanlar ki bunlar da diğer kutsi kitaplardır ve kutsal hadis-i şeriflerdir.
kutsi hadis-i şeriflerdir.
Bunlar da yani yukarıdaki geçen o özellikler onlarda yani hiçbir şey yani sabit olmadı yani.
Sabit değildir. Bu özellikler sadece Kur'an-ı Azimüşşan'a has. Bu özelliklerle Kur'an-ı Azimüşşan diğerleri üzerine temeyyüz ediyor. Thaniha,
Thaniha o üç kısımdan ikincisi.
yani Allah Azze ve Celle izafe edilen kelamlardan ikinci kısım.
İkinci kısım. Kutubul Enbiya aleyhimussalatu vesselamu.
Mesela.
O da diğer yani nebilerin, enbiyaların kitaplarıdır. Ey elleti enzelehullahu teala aleyhim ki bu kitapları da Allah-u Teala onlara nazil etmiştir, indirmiştir.
Evet. Nazil buyurmuştur.
Kabla tağyiriha ve tebdiliha ki bu da yani değişmeden önceki halleri yani.
Evet, o kitapların, inen suhufların insanlar tarafından değiştirilmeden önceki halleri Allah Azze ve Celle'nin kelamıydı. Doğru. Ancak mahfuz olmaklık sadece Kur'an-ı Azimüşşan'a mahsus bir özellik.
Thalithuha.
Thalithuha Allah-u Teala'ya dayanan üçüncü kısım bakiyetul ahadith-i kutsiyi, geri kalan kutsi hadis-i şeriflerdir. Ve hiye ma nukile ileyna ahaden. Bu da bize ahad yoluyla naklolundu.
Evet.
Ey min gayri iştirati tevaturihi an nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
O da Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem tarafından yani tevatür şart koşulmadı.
Tevatür yoluyla gelmesi şart koşulmadı. Birçok yolla hadis-i şerifler geliyor. Ahad ve mütevatir diye ilk baş iki kısmı ayrılıyor. Ahad'ı da kendi içerisinde aziz hadis-i şerifler, meşhur hadis-i şerifler, direkt ahad yoluyla gelen hadis-i şerifler diye ayırıyoruz. Onları inşallah tariflerini ileride göreceğiz. Mütevatir içlerinden en kuvvetlisi ve ekseri ulemaya göre ilmi kat'iyi ifade eden kısmı. Mütevatir gelen bir rivayet ilmi kat'iyi bize ifade ediyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da mütevatir yani tevatürü şartı var ve sabit olmuş. Ancak hadis-i kutsilerde, geri kalan hadis-i kutsilerde mütevatirlik şartı yok. Ahad yoluyla rivayet olabilir. Ki zaten çoğunluğu da ahad yoluyla rivayet olunmuş.
Me'a isnadihi leha an rabbihi teala. Bu da Allah-u Teala yani bu hadisleri, bu sözleri de Allah-u Teala'dan isnat etmekle beraber.
Etmekle beraber. Fehiye min kelamihi teala.
Feyye min kelami Teala, çünkü bu yani kutsi hadis-i şerifler Allah-u Teala'nın kelamındandır.
Evet, Allah Azze ve Celle'nin kelamındandır. Fetudafu ileyhi teala ve huvel agleb.
Fetudafu ileyhi Teala ve huve aglebu. O da yani kutsi hadis-i şerifler Allah-u Teala'ya dayanılıyor. Bu da çoğunlukla böyledir.
Çoğunlukla Allah Azze ve Celle'ye direkt isnat edilir. Ve nisbetuha ileyhi
Ve nisbetuha ileyhi ey ilallahi Teala ve Allah Teala'da yani nispet ediliyor.
edilmesi.
Edilmesi. Hine idin nisbetu inşain, nisbetu inşai diye oluyor.
Evet. Yani sıdka kizbe ihtimal etmez. Bizzat Allah Azze ve Celle'ye nispet edilmiştir. لِأَنَّهُ الْمُتَكَلِّمُ بِهَا اَوَّلًا.
Li'ennehu el-mutekellimu biha evvelen. Çünkü muhakkak Allah-u Teala bu sözleri ilk söyleyen Allah-u Teala.
Söyleyen Allah Azze ve Celle'dir onu söyleyen. وَقَدْ تُضَافُ اِلَى Nebi sallallahu aleyhi ve sellem.
Fakat tudafu ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve bazen de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de dayanılıyor. Li'ennehu'l muhbiru biha anillahi teala. Çünkü muhakkak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri, bu hadisleri Allah-u Teala'dan yani haber etmesinden dolayı.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Bize haber veren zat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Haber vermesi cihetiyle de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hadisi kutsiyle izafe edilebilir.
Bi hilafil Kur'an-ı Kerim'i, bunlar da Kur'an-ı Kerim'e hilafladır. Feinnehu la yudafu illa ileyhi teala.
Evet.
Çünkü Kur'an-ı Kerim sadece Allah-u Teala'ya dayandırılır.
Sadece Allah Azze ve Celle'dendirilir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın farklarından bir tanesi. Kutsi hadislerden ayrıldığı noktalardan bir tanesi. Feyukalu fihi ey fil Kur'ani.
Feyukalu fihi ey fil Kur'ani. Kur'an'da şu şekilde söylendi.
Kur'an-ı Kerim hakkında kâlallahu Teala diye söylenir.
Hakkın. Kâlallahu Teala söylendi. Ve yukalu fiha ey fil ahadithil kutsiyeti ve kutsi hadis-i şerifler hakkında da şöyle söylenildi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ yervihi an rabbihi teala şeklinde söylendi.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bu kutsi hadis-i şeriflerin rivayet sigalarını inşallah ileriki dersimizde göreceğiz. Bir sonraki dersimizde onu ayıracağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Azze ve Celle'den hadis-i şerifleri bildirdiği zaman bizim bunları nasıl zikredeceğimize dair sigalar gelecek.
Vaktulife fi bakiyeti sünneti, geri kalan sünnete ihtilaf edilmiş. Vahiy mi değil mi diye oradan okuyalım.
وَاخْتُلِفَ فِي بَقِيَّةِ السُّنَّةِ هَلْ هُوَ كُلُّهُ بِوَحْيٍ اَوْ لَا. İşte ihtilaf olundu bu diğer kalan sünnetlerde ki bunlar vahiy midir değil midir diye. Ve ayetu estağfirullah billah bismillah ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyu yuha.
Evet.
Yani o, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefsin arzusuyla konuşmadı ve konuştuğu şeyde yani vahiyden başkası değildir.
Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman nefsinin arzusundan, hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu şey ancak ve ancak vahiydir. Ayet-i kerime bunu ne yapıyor? Teyit ediyor. Tu'eyyidül evvel. Yani bütün sünnet-i seniyenin de vahiy olmasını teyit ediyor. Ve min themme kâle sallallahu aleyhi ve sellem,
Ve min themme kâle sallallahu aleyhi ve sellem, ve bu yüzden de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ela ve inni utitul kitabe ve mislehu ma'ahu. Yani dikkat edin, ben işte kitap ve onun misline verildim.
misline verildim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem kitabı yani Kur'an-ı Azimüşşan'a verildiğini söylüyor. Burada tabi taklip sanatları var. Hal şu ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Azimüşşan veriliyor. Ama Kur'an-ı Azimüşşan'ı tazim etmek üzere bu siga kullanıyor. Utitul kitabe. Ben kitaba verildim. Ve mislehu ma'hu, beraberinde bir misli daha var. Ha, o nedir? Ve huve es-sünnetü nebeviyye.
Sünnet-i nebevi. Onlar da sünnet-i nebevidir.
Sünnet-i nebeviyedir.
Sünnet-i nebevidir.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı şerifi hepsi vahiydir. Baştan aşağıya vahiydir. Ki bunu destekleyen diğer hadis-i şerifler de var. İbn-i Mace Rahimullah Teala'nın rivayet ettiği, Ebu Davud Rahimullah Teala'nın rivayet ettiği, Molla Aliül Kari Rahimullah'ın da birçok ulemadan naklettiği görüşler var. Bu ilk dipnotta yazılmış. Bunu okumakta fayda var inşallah. Dersten sonra okuruz. Allah Azze ve Celle'den hepsinin vahiy olduğuna dair İmam Ahmed Rahimullah Teala'nın da müsnedinde yaptığı rivayet var. Yani muteber kitapların çoğunda bu rivayetler bu görüşü destekliyor. Sünnet-i seniyenin hepsi vahiydir. وَلَا تَنْحَصِرُ تِلْكَ الْأَحَادِيثُ الْكُدْسِيَّةُ.
وَلَا تَنْحَصِرُ تِلْكَ الْأَحَادِيثُ الْقُدْسِيَّةُ فِي كَيْفِيَّةٍ مِنْ كَيْفِيَّاتِ الْوَحْيِ. Ve bu işte kutsi hadis-i şerifler vahiy keyfiyetinden bir keyfiyete yani sınırlanmıyor.
Sınırlandırılması doğru değil. Bilakis
Bel yecuzu en tenzile ala nebi sallallahu aleyhi ve selleme bi eyyi keyfiyetin min keyfiyetihi. Bilakis yani bu kutsi hadis-i şerifleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme
herhangi bir vahiy keyfiyetiyle indirilmiş olabilir.
keyfiyetiyle
Mesela kerü'yel menam vel ilqâi fir-ru'r ve alâ lisanil melek. Vahiy nasıl geliyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahyin belli başlı geliş şekilleri var. Bunlardan herhangi biriyle hadis-i kutsilerde Allah Azze ve Celle'nin diğer kelamında gelmiş olabilir. Bir kısmında, herhangi bir kısmında veya da bir kısmında sınırlandırmaya gerek yok. Bütün vahiy nasıl geliyorsa o Yollarla, o vecihlerle yine hadisi kutsiler gelmiş olabilir. İnşallah sıradaki dersimizde hadisi kutsilerin rivayet sigalarını kaç farklı şekilde rivayet edilebildiğini göreceğiz. Ondan sonra kitaba girişimiz, ön hazırlığımız tamam olacak ve bizzat Ebde'u bilhamdi musallen ala Muhammedin hayri nebiyyen ursila diyerek Beykuniye'nin şerhine başlayacağız inşallah. Allah Azze ve Celle hepimizi bu ilimde ve diğer sair ilimlerin tedrisatına muvaffak eylesin. Hepimize bu zikrolunan meşayih-i kiramdan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan faydelenmeyi nasip eylesin. Allah Azze ve Celle başta Şeyh İsmail bin Mahfuz Kuddise Sirruhu olmak üzere bu dersin yapılmasına vesile olan bütün zevat-ı kiramdan razı olsun. Hepsine bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife'yi okuyalım inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.